Ne oluyor? Ne oluyor? Ay, saat kaç? Saat kaç?
Senin canına okuma zamanı serseri.
Sana sormadım. Yani Zulu.
Ne dedin sen bana?
Ay, ay, ay.
Gördün mü gününü? Şimdi de iki yumurta geliyor.
Ay, ay, o, a, a, Ateşle. Ay, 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 a.
Soğuk, sıcak, daha sıcak.
Teletransportasyon. Ay.
Bu tarafa Filemon. Çekin şunu. Gördün mü? Ha? Çek hadi.
Ne biçim adam bu böyle?
Olamaz.
Bu karmaşa ne kadar sürecek?
Bir bakalım.
Ver sopa numarasını ben yaparım. Saksı atmayı keser misin artık? Bir şey daha atarsan geliyorum oraya.
Oh!
Oh. Ay. Küçük pislik. Oh.
Konuşmayı öğren aptal. Televizyonda değilsin.
Oh.
Mortadello ve Filemon derhal CIA merkezine rapor verin. ALK 25H930 gizli girişini kullanın. Tekrar ediyorum, derhal rapor verin.